Olimpos'la ilgili buranın bir Dor kenti olduğu bilgisi var. Milattan önce 188 yılında Likya kentleri kendi adına, birlikleri adına Roma'ya elçi göndermeleri sonucu Roma tarafından tanınan resmi bir birlik, Likya Birliği kuruyorlar. Olimpos da buranın 3 oy hakkına sahip 6 önemli kentinden birisi. Aslında daha önce de söylediğim gibi bir korsan kenti, önemli bir liman kenti. Buraları deniz ticareti için kurulmuş. Ortada nehir var görüyorsunuz resimde ve zaman içinde nehrin, denizin dolmasıyla liman özelliğini kaybetmiş ve terk edilmiş. Dağlardan gelen buz gibi su.